Selamlar, hoş geldiniz sevgili Yengeç Burcu, sefalar getirdiniz kanalımıza. Umarım iyisinizdir. Evet, Aralık ayı bakımı yapıyoruz. Aralık ayında neler var diyelim. Şöyle bir kaldıralım. Göstereyim. Odaklanın, niyetlenin. Güzel sıçrayışlar var aslında. Bir konuya hakim olmak, bir konuyu ilerletmek istemek, onun için çaba vermek ve sonuç almak var. Şöyle göstereyim. Ya her yerde bir mücadele halinde çıktınız. Hep bir insanlarla mücadele, kendinle mücadele, bir takım şeylerle. Yani sanki bir şeyler size kolaylıkla gelmiyor gibi. Yani birkaç kere belki deneyerek, birkaç kere zorlayarak aldığınız şeyler var. Hep bir mücadele halindesiniz. Belki fikirsel olarak uyumlanmadığın kişiler, belki birçok durum için zorluk çıkaran kimseler olabilir ama o yapı yavaş yavaş gidiyor. Bir kurbağa var. Kurbağa enerjisinde zıplayış vardır. Ama ters istikamette aşağı doğru bakıyor bu kurbağa. Halbuki yukarı konumlanması yukarıda. Ya demek ki sen zorlayarak, çabalayarak bir şekilde işte kaderine belki yön vermeye çalışarak bir şekilde buraya kadar gelmişsin. Yani bundan sonrası için istikametini, rotanı değiştirip farklı şeyler yapacak ve o zıplayışı gerçekleştirecek olabilirsin. Burada zıplama enerjisini ne tarafa doğru kullanacağınız önemli. Yani eğer dediğim gibi o şeyini değiştirirsen, yönünü değiştirirsen zirveye ulaşacaksın Yengeç burcu. Kiraz var. Arkasını dönmüş de bir kişi var. Yani hani biraz şey tarzı da çıktı. Kiraza yapışık çıktığı için kiraz barışma isteği olan birini ya da iki kişinin arasındaki buzların eriyeceğini söyler. Yani biraz da hani istemem yan cebime koy meselesi vardır ya. Yani işte gönlünün alınmasını bekleyen biri var. Yani barışmak istiyor, konuşmak istiyor, iletişim kurmak istiyor. Ama sanki hafiften de gönülsüzmüş gibi yapıyor. Tersini dönmüş ama sırtı kiraza yapışılı. Yani bir zeytin dalı görecek misin birinden? Öyle de olabilir. Evet, bu zeytin dalını uzatacak bir insan var. Bir kutlama çıktı. Bir yerlerde güzel bir kutlamanız var. Her yerde bakar mısınız? Kirazlar var. Kirazlar biraz da aşk hayatınız, özel hayatınız, ilişkisel hayatınızla alakalı durumlarda bir verimliliği söyler. Rutin şeylerden birazcık canınız sıkıldıysa rutinin dışına çıkmayı da anlatır. Bir ödül, bir armağan da alacak olabilirsiniz. Ya mutluluk var diyeyim ben o kiraz. Her yerde kirazlar takılmış. Yine şey de iş anlamında da olumlu gidecek bir dönem. İş, kariyer, maddiyat. Ve 4 rakamı.
Aralığın 4'ü, 14'ü, 24'ü gibi zamanlarda sanki olayınız ilerleyecek bir olayınız. Özellikle ayrı kaldığınız bir durumla alakalı. Burada laleden bir kupa tutmuşsunuz. Kupanızın içinden kuşlar fışkırıyor gibi güzel haberleşmeler var. Net konuşmalar var. Arkanızdan biri böyle bakıyor. Enerjisini hayatında yer yer hissettiğin, yer yer hissedemediğin bir insan gibi. Buradan arkanızdan gözlemleyici olarak çıktı. Ya stalklamak var ya, belki o tarzdır. Ama hala bağlantısının, yani şey diyeyim ya, hissetmek var bu insanı tekrardan hayatında hissetmek var. Bir de ata ruhlu bir insan çıktı şurada, baba tavırlı, anne tavırlı, böyle olgun ruhta diyelim. Öyle birinden yardım alacak olabilirsin. Bir destek görecek olabilirsin belki ama bir de 3 kafadar çıktı. 3 tane iyi insan. 3 yani iyi insan derken anlaşabildiğin senin haricinde 2 kişi daha. Yani uyum var. Alt tabağıma bakayım şöyle. C harfi çok net. C harfi, E harfi, D harfi, L harfi, I harfi, U harfi. V harfi de var. Bu harfler sizin isminizin içerisindeyse siz bir hamle yapacaksınız ve bu hamle başarıyla sonuçlanacak diye yorum yapayım. Yani başarılı bir hamle geliyor senden. Hayatın için, değişiklikler için, kararlar için. Bu şekilde görünüyor. Bir konuda da hakkın yenmiş ama artık üstünde durmak mı istemiyorsun? Yoksa da yeniden bir süreç hani başlatmak gibi bir durumun da var ama sanki yapıp yapmamak, alıp almamak, bazen umursamak, bazen umursamamak arasında kalmış gibisin. Yine hak edişin neyse ben onu alabileceğini de hissettim uğraşırsam. Çivi var. Çivi kalıcı bir iş anlamını taşıyor. Yani karşılık görebileceğiniz birçok şeyden bahsediyor. Ve bir duruma da ayak uydurmak. Yine tabii düşünsel anlamda yoran bir şey varsa ondan kurtulacağınızı söyleyebiliriz. E harfi olan bir şeyi sabitleyeceksin. E, O harfi gibi çıktı. E, O, T harfi olan bir şeyi sabitleyeceksin. Halen unutamadığınız bir süreç de olabilir. Belki onun enerjisine, eski bir şeyin ya da işe yaramaz bir şeyin enerjisine tutunup kaldıysanız o enerjiden çıkmak var.
Şöyle bir de böleyim. Bakalım hangi kartlar Aralık ayınıza eşlik edecek. Yelek kartlarımızdan da Aralık ayı için mesajları alalım. Şimdi zihinsel ve duygusal düşüncelerinizi dengeleme zamanı gelmiş. Yani hissiyatlarla beklentileri birazcık dengede tutma zamanı gelmiş. Bir beklentin var. Bir şeyleri bekliyorsun. Beklerken de ortada kalan bir şeyler olmuş. Yani bir şeyleri askıya almışsın, ertelemişsin, geciktirmişsin. Bunlar kararlar. Bunlar kendi hayatın için, aile hayatın, özel işte ya da maddi hayatın için bir takım sonraya bıraktıkların gibi. Yani hayat akıp gidiyor diyor. Bir akış var. Hareket halinde gemiler var. Ve sen beklemekle geçiriyorsun ömrünü gibi.
Yani işte şu olursa, şuradan şu haber gelirse, şu olayım netleşirse diyor olabilirsin. Yani burada kılıçların dörtlüsünde bir şeyi askıya almak, bir şeyden geri çekilmek. Yani her şey çözümlenmek zorunda değil. Her şey bir cevap bulmak zorunda değil. Her şey tamamlanmak zorunda da değil belki. Bir şeyleri böyle kabul etmelisin. Çünkü orada durma enerjisi getiren bir durum var. Yani hayatın akışına birazcık kendine bırakmak zorundasın. 3 ayrı yerde, 3 ayrı kart, 3 aynı mesajı veriyor. Yıldızlarla birlikte alametler eşliğinde dönmekteyim. Aydan güneşe doğru bir dönüş var. Ya zamanla aşılacak problemler ve durumlar var. Dediğim gibi yani her şey çözümlenmek zorunda değil. Tamamlanmak belki zorunda değil. Olayı öyle kabul etmelisin. Belki bir şeyler ortada kalmış da değil. Ve hayatını düzenlemeye almalısın. Artık kendin için bir şeyler, işte ertelediğin şeyleri bir an önce harekete geçirmen lazım. Zaten sonra bir acelecilik var. Bir böyle kendine dönme, bir böyle tekrardan toparlanma, hızlandırma isteği var. Bir şeyler kapalı kalmış, konuşulmamış, düzgün iletişim kurulmamış, doğru olan şeyler söylenmemiş olabilir. Ve bu birazcık ölü toprağa serpmiş gibi olayınıza. Yani evet, zorunda değil bir şeyler tamamlanmak, çözümlenmek ama ölü toprağa getiren bir durum sana göre. Tam burada dirilme anı meydana gelecek gibi olayı öyle kabul etmek. Sonra başka bir yönde hareket etmek. Bakın kurbanın istikametini söyledim. Kurbanın konumlanmasını söyledim. Rotanı başka yere çevirip de olayını değiştirirsen hızlanacak. Bunu söyleyeyim. Ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Yani bin orduya bedel gibi bir durum var sanki. Yani sen sana yeter de artarsın. Birçok şeyi kendin halledebilir. İçindeki mücadeleni, savaşını artık bitirebilir ve farklılaşabilirsin. Hayatını da farklılaştırabilirsin diyor. Yani bilgili çıktınız, güvenilir çıktınız, sabırlı çıktınız. Bunların karşılığı başarı olarak gelecek Aralık ayında. Ve finansal konularda güzel haberler alınabilir. Ve daha zorlu bir seçeneğe geçmek isteyeceksin. Tabii aza kanaat etmekle alakası yok da ona zaten kanaat ediyorsunuz da başarının başarıyı doğurması, bir sonraki adımınızı kolaylaştıracak şeyler var. Ya zaten size şunu söyleyeyim. Belki evet bu şekilde yorumladık ama şu an uygun dönemde olmayabilirsin o mücadeleyi tamamlamak için. O tamamlanmayı, o çözümlenmeyi getirecek şartlar şu an olgunlaşmadı. Ama Aralık ayıyla birlikte bakın araba geldi. Savaş arabası. Tekrardan o mücadeleye kaldığın yerden devam etmek var.
Çünkü burada bir de ermiş kartı yıldız tutuyor bakın fenerinin içinde. Kalbine tutuyorsun sen bu yıldızı, bu ışığı. Orada kendini göreceksin yine. Kendinle alakalı süreçleri göreceksin yine. Evet, çok güzel. Profesyonel yardımlarda alacağınız bir Aralık ayı. Adalet var. Adil uygun kararlar geliyor. Doğru bildiğini yapacaksın tabii ki de. Seni arzuluyorum, seni düşünürken tutku beni esir alıyor. O kadar güzel çıkmış ki. Yakınlaşmalar var. Yani her ne kadar uzak kalalım, birbirimizin enerjisi iyi gelmiyor bazı kere dediğiniz noktada. Ya da zorunlu bitişler olmuş olabilir. Ufak molalar, ufak ayrılıklar olmuş olabilir. Ama bu insan sizi istedikçe, sizi düşündükçe diyeyim, sizi arzuladıkça cesaret buluyor gibi. Birçok konuya cesaretle yaklaşamamış zaten. Bu var. Ve o feneri tuttuğu yerde, o kalbinde sizi görüyor. Siz de aynı şekilde onu. Bakın iletişimler, konuşmalar, hararetli sohbetler bir anda, bir solukta yapılacak. Yani bir mesafe var diyelim ya da bir uzaklık ya da işte donan bir ilişki. Ora öyle bir hızla aşılacak ki tek nefeste yaşanması gibi sanki. Yaşanıp bitmesi değil. Yani o olayı, o süreci, o boşluktaki süreci tek seferde halletmek gibi. Ama ne var biliyor musunuz? Sizde imparatoriçe geldi. Yani kendine dönmek. Önce kendi enerjini tamamlamak. Sonrasında bunu yaymak var. Evet, böyle bir durum ama arzular, tutkular, cinsel istekler, ölüm kartı bunu da anlatır. Tensel temaslar bunları da içerir. Böyle bir durum anılıyor olabilir. Tensel tamamlanma var ya da tensel anlamda uyumlanıyoruz. Uyumlanıyorduk zaten enerjisi var. Ve asta, kılıç asında da bir başlangıç var. Yeniye doğru bir hareketlenme. Yani aklınızdaki kişiyle yeni bir durum. Ama işte dedik ya, zihinsel ve duygusal düşüncelerinizi birazcık dengelemeniz lazım bu süreçte. Tabii ki Aralık ayı size mutluluk, bolluk, bereket, sağlık, artık ne diyelim gönlünüzdeki neyse onları getirsin. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.